Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Bunlardan kurtulmamız lazım.
Şehir merkezindeyiz. Uzaklara götürmemiz lazım. Arabam aşağıda. Hadi yüklenelim.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Oturup düşünelim biraz. Bir dakika.
Ne oldu?
Ben bu yazıyı biliyorum.
Ne yazısı?
Eski bir tezimde bunu ben araştırmıştım.
Yine yazıyor.
Eskiden yaşayan iki kabile arasındaki bir savaşı anlatıyor. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Her şey daha yalan söylemeyi bile bilmeyecek kadar saf, iki kabilenin yaşadığı bu topraklarda gerçekleşti. Ama ben bu düzeni bozdum. Artık bir katil olmuştum. Ve bunu itiraf edersem ben de ölürdüm. Bu yüzden yalan söylemek zorundaydım. Bu yaptıklarım iki kabile arasında büyük bir savaşa neden oldu. Sonunda da tek hayatta kalan kişi ben oldum. Bu Tanrı'nın gerçek cezasıydı. Çünkü ömrümün kalan her bir saniyesinde bunu düşündüm ve o güne lanetler okudum. Küçük bir yalanın nelere mal olabileceğini gördünüz. Artık seçim sizin. Bu yaptıklarımın cezasını çekmem lazım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapacağını biliyorsun.
Hayır. Ne yapacağım?
Yapman gerekiyor. Bu yaptıklarım cezasız kalamaz.
Hayır. Bunu yapamam.
Evet, yapmak zorundasın.